Larsen. Pres yapan oyuncu orada Ozdoev'di. Bakasetas rakibinden kurtardı. Maxi Gomez top istedi Bakasetas. Abdülkadir Ömür sol kanatta boşluk var. Şimdi Trezeguet. Arif bindirdi. Trezeguet rakibin üzerine gitti. Trezeguet ikinci çalım. Trezeguet ve gol! Trezeguet! Jeneriklik bir gol attı. Trezeguet! Mücadelede 35. dakika. Nefis bir gol Trezeguet'den. Trabzonspor 3, Fatih Karagümrük 1, Trezeguet.